Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra ilk uzun videomuz olacak. Bugün size ee, hani daha dün, bugün cumartesi, dün karneler verilmişti. Bugün size onlardan ne aldığımı söyleyeceğim. Takdir aldım. Şöyle aslında takdir. Şöyle yazıyor. Ee, takdir belgesi aldım işte. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Ee, Türkçe'de doksan dört almışım. Matematik seksen sekiz. Fen bilim, sen fen bilimleri doksan, sosyal bilgiler doksan, İngilizce doksan yedi, din kültürü seksen beş, Almanca e, doksan beş, seçmeli sürdürülebilirlik gibi bir şey var. Sanırım Almanca galiba. Almanca sürdürülebilirlik galiba yüz. Sonra seçmeli ahlak ve vatandaşlık eğitimi de yüz almışım. Ortalamam doksan dört. Arkadaşlar biz bir haftada, yani pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günleri hmm, on altı saat İngilizce çalışıyormuşuz. Sizce güzel mi? İnşallah Rabbim izin verirse ikinci dönemde de takdir alacağım. Ve benim babaannemin bana sözü var arkadaşlar. Ben takdir veya teşekkür alsaydım bana bilgisayar alacaklardı. Oyun bilgisayarı. Ve sizi düşünerek ve size daha iyi videolar atabilmek için bunu kazanmalıyım deyip son haftalarda bayağı bir çalıştım. Sonra zaten <laughs> sınav sonucu belli. İşte onun için şu an benim babaannem, babaannemin bana takdir söz, yani oyun bilgisayarı sözü var. Geldiği ilk gün sizinle beraber kuracağım. Ve Allah şey yapacağım. O gün ya da bakın bir gün kurmaya atarım, öbürsü gün oynarım. Birlikte sizinle. Biliyorsunuz bir tane Pro Dila bir tane diye kanalımız vardı. Lütfen onu da takip etmeyi unutmayın. Orada dört yüz kırk yedi abone olmuştum. Ama her gün video atıyordum o zaman. Yine atarsam belki yine oluruz. Sizlerle beraber yine aile oluruz.
Lütfen tekrardan abone olalım. dört yüz kırk yedi abone çok fazla on yaşındaki çocuğa göre. Edis'le beraber tekrardan video atmaya başlayacağım. Pro Dila'ya şu an video atamıyorum. Çünkü anneannemin telefonundaydı. Anneannemde bir de biz anneannemde üç dört iki üç hafta kalmıştık orada. Of, iki üç haftada on aboneyken dört yüz kırk yedi abone olmak. Bir dünya rekoru olabilir, bilmiyorum. Belki dünya rekoru. Belki Türkiye rekoru, bilmiyorum. Aa, dünya rekoru olmaz ki. Ronaldo benden daha iyi lan. Doğru. Neyse. O zaman Türkiye birincisidir. Bilmiyorum ya. Olmayabilir, bilmiyorum. Sizlerle birlikte plaket almayı istiyorum. Ama çok fazla ya. yüz bin. yüz bin. Eğer yüz bin olursak size şöyle bir söz vereyim. Ee, ne yapayım, ben de öyle fazla şey değilim ki. Mesela atıyorum atıyorum. Feride Özdinç, ben yüz bin abone olursam şuradan Dubai'den uçaktan falan atlayacağım. Kız yapıyor. Ama benim fazla param yok yani yapabilecek. yüz bin abone olursak dışarı çıkacağım ve beni takip ediyor musunuz diyeceğim. Takip edenlere belki kumbaramdaki biraz daha olsa para veririm. Belki beş yüz lira, bin lira, bilmiyorum. Para istemiyorsanız ama takip edenlere. Türkiye'de ben İstanbul'da oturuyorum. Küçükçekmece. Bunu söylememeliydim. Neyse. Ee, öyle bir şey yapmak istedim. Video pek uzun olmadı. Ben birkaç gün önce Galatasaray Stadyumu'na gitmiştim. Yanlışlıkla o kadar kayıt almışım ki video yetmiş iki dakika. Bunu kim izleyecek dedim. Ben bile izlemedim. Yandan tabletimi izliyorum. Bir baktım boş yere şu an kayıt alıyor. Hmm. Kapanmış ekran boş yere kayıt alıyor. Allah'ım kafayı yiyeceğim dedim. Kafayı yiyeceğim dedim. Bu ne dedim. Video kısaltmayı denesem yapabilir miyim bilmiyorum. Yani bir en azından yarım saate falan düşürürüm. Bazı videoları eklemem bile. Bilmiyorum onun için. Kısa kayıtları alırım. Boş yerleri silerim. Öyle Galatasaray Stadyumu'na gittim. Maçı şu, şu kadar şu kadar kazandık, kaybettik. Bilmiyorum. Sizleri seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bildirimleri açın.